Neydi biliyor musun beni sana getiren? Tertemiz kalbindi. Acıtılmıştı, kanatılmıştı, çok yorulmuştu. Bıkmış, usanmıştı. Ben onca sancının içinde tanıdım seni. Neydi biliyor musun seni bana getiren? Işık saçan gözlerindi. Ağlamıştı, kararmıştı, bastırılmış, susturulmuştu. Hasretle bakıyordu. Yoksun, çok suskundu. Ben onca ızdırabın içinde tanıdım gözlerini. Neydi biliyor musun beni sana getiren? Yorgunluğundu, güçsüzlüğündü. Savaşacak, ayağa kalkacak, bu hayatı tekrarlayacak halinin kalmayışıydı. Ben bunca derdin arasında tanıdım seni. Neydi biliyor musun beni sana getiren? Hiç sevmeyişindi, sevmek istemeyişindi. Kırılmış yüreğindi. İşte onca kızgınlıkların arasında tanıdım ben seni. Ellerine dokundum, gözlerine baktım ben. Nefesine tutundum, bedenine sarıldım ben. İşte ben seni en olmaz denediğinde tattım sevgilim.